Evet, basit kesirleri ayırma sorusunun üzerinden şöyle bir geçelim. Normalde üç x artı bir bölü x eksi x küp diye verilmiş. Biz paydadaki x eksi x küpü çarpanlara ayırdık. X'te ve x küpte her ikisinde de ortak x vardı. X parantezine aldım şu adımda ve x çarpı bir eksi x kare elde ettim. Sonraki adımda x çarpı bir eksi x çarpı bir artı x'e dönüştürüyorum. İki kare farkını fark ettim. Çünkü burada birin karesi var. Ve e, soru üç x artı bir bölü x çarpı x artı bir çarpı bir eksi x'e dönüştü. Yalnız şuna dikkat edin. Eşitliğin diğer tarafında basit kesirlere ayrılmış ama e, paydada birinde x var, birinde x artı bir var, diğerinde ise x eksi bir vardı. Biz onun e, sağ tarafta sol tarafta görünen şeklin aynı olmasını istiyoruz. O zaman bir eksi x yerine karşı tarafta eksiyi başa alıp bir eksi x'e dönüştürelim, aynı olsun dedik. Sonra şimdi başlayalım. Ee, ilk olarak bunun düzenlemesi yapıldıktan sonra tabii ki soru çözülüyor. Payda eşitlemesi yapıp A, B, C'yi bulabiliyorsunuz. Biraz uzun sürüyor. Bunun daha pratik bir yöntemi var. Ee, burada A'nın paydasındaki ifade x. Biz x'i sol tarafta kapatırsak, bakın sarıya boyamışım. Kapatıp x'i sıfır yapan, yani paydayı sıfır yapan o anki e, oradaki cebirsel ifadeyi e, kökünü, yani sıfır burada, x'i sıfır yapan şey sıfırdır. Sıfırı geri kalan ifadelerde yerine yazarsak bulduğumuz şey A oluyor. Bunun sebebi aslında payda eşitlemesi yaparken x'e sıfır verdiğinizde B'nin ve C'nin yanında x göründüğü için otomatik olarak onları sıfırlıyor. Kalan şey A oluyor ve sadeleştirmelerin sonucunda da demek ki şey otomatik olarak siz oraya sıfır verdiğinizde bulduğunuz şey A'yı buldurtuyor. Peki B'yi nasıl bulur? B'yi bulurken de bu sefer B'nin paydasını sıfır yapan ifadeyi burada kapatır. Bunun kökü kim? Eksi bir mi? E, buradaki ifadede her x gördüğü yere eksi bir yazar. İşte eksi bir çarpı bir eksi eksi bir yaptı. Yukarısı eksi iki. Aşağısı ise iki kere eksi birden eksi iki. Cevap gene artı bir çıktı. Şimdi C'yi bulacağız. C'nin de aslında biz düzenleme yapmadan normal halinde verilmiş olsaydı, hiçbir eksi artı değişikliği yapmamış olsaydık ne olurdu o zaman? Ee, hemen çok basit bir şekilde aynı işlemi yapıp bulacaktık. Şimdi bir işaret değişikliği yaptık. Bakalım nasıl etkileniyor. Ee, x'e bir verdiğimiz sırada C'yi bulmak için, aa, burada yanlış kalemi seçmişim, bir dakika. Hemen şöyle geri aldım ve evet, siyah kalemi seçtim. Ee, C'yi bulmak istiyorum. Gene sol taraftaki denklemde. Bunun paydasını kim bir yapıyor? Ee, kim sıfır yapıyor? Kök kim? X eşittir birdir. Burada x gördüğüm yere bir yazarsam ben Payda da bir çarpı iki elde ediyorum. Güzel. Buradan C'yi bulacağım ama C'nin başında eksi var. Buna bir dikkat edelim. Eksi C'yi bulmuş oluyorum aslında. üç bir daha dört, ikiye bölersem iki. O zaman C eşittir eksi ikidir. Sadece bir işaret değişikliği yapmam gerekecek. Çünkü normalde e, işaretini değiştirerek almak zorunda kalmıştım.